Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddete şuhuri indallahi 12 şehran fî kitâbillâhi ve ma halakas semâvâti vel arda minhâ erba'atun hurum. ذَٰلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنْفُسَكُمْ وَقَاتِلُوا الْمُشْرِكِينَ كَافَّةً كَمَا يُقَاتِلُونَكُمْ كَافَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. Sadakallâhul azîm. Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyurur? Buyurur ki ey kullarım, yerleri gökleri yarattığım günden itibaren ayların sayısı da 12 olarak yazdım. Böyle takdir ettim buyurur. Bunlardan dördüne eşhur-ü hurum derler. Bu mübarek aylarda buyurur muharebe yapmayın. Hatta gavurdan bile harp etmeyin buyurur. Yalnız ibadete bakın buyurur. Kendi nefsinize zulmetmeyin, akıllı oturun, günahlar büyük yazılır buyurur. Sonra bunlar bittikten sonra toptan gavurlara karşı cihad ilan edin. Ya iman etsinler yahut muharebe cizye. <clears throat> Onlar hepsi birden size düşman oldukları gibi siz de böyle olun buyurur. Bunu da böyle bilir ki ben daimen iyi adamlarla beraberim, yardım ederim, cennete sokarım, ölürlerse taltif ederim buyurur. <clears throat> Bu dört ay hangisidir bu eşhur-ü hurum? Yani muharebe haram bunlarda. Birisi Recep-i Şerif işte. Recep-ül Fertiller tek bulunur. Kalanları da hac ayları. Bir de sene başı olan Muharrem. Hani Kurban Bayramı geliyor ya arkadan, onlar da. <clears throat> Mübarek aya İslamiyet'ten evvel gavurlar bile hürmet ederlerdi. İbrahim Aleyhisselam'ın zamanından böyle geldi. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyurur, bu mübarek aylarda hidayet artar buyurur. Allah insanın imanına kuvvet verir buyurur. Sonra buyurur ki Cenab-ı Hakk'ın bazı günlerinde rahmet çok eser buyurur. Nimet, hidayet çok gelir buyurur. Karşı gelin bunlara. Oruç tutun, ibadet edin buyurur. Evet. Allah rızası için insan bir gün oruç tuttu mu, bak cehennemden 70 sene uzaklaşıyor. Oruç bu kadar kıymetli bir ibadettir buyurur. Oruç benimdir. Kimsenin değil, onun mükafatını ben veririm. Melaikeler sevabını bilmezler buyurur. Sonra oruç sabrın yarısıdır. Bir insan oruç tuttu mu adama sabırsız diyemezsin. Evet. <clears throat> Sonra Cenab-ı Hak buyurur, benim bazı kullarım ibadet yapa yapa bana yaklaşırlar buyurur. Ben onları sevene kadar buyurur. Sonra onları sevdim mi buyurur, gözleri hiçbir şey görmez Allah'tan başka. Evet. Akılları, fikirler Allah'ta olur buyurur. Evet.
Ahirette, cennette bazı adamlar şikayet edecekler. Ya Rabbi, benim arkadaşımı te yukarıya çıkardın, beni aşağıda bıraktın. Bu benim yanaşkamdı, bunu daha yüksek makama götürdün. Cenab-ı Hak buyuracak ki, sen boğazınla, kefinle oynarken onlar her türlü ibadeti, işkenceye girerlerdi, oruç tutarlardı. Sen de çalışsaydın buyuracak. Evet. <clears throat> Gene Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Bir insan bu mübarek eşhur-ı hurum'den 3 gün eğer oruç tutacak olursa buyuruyor. Perşembe, Cuma, Cumartesi. Eğer tutacak olursa Allah 2 senelik ibadet yerine kabul ediyor. Perşembe, Cuma, Cumartesi. Bir de çarşambadan tutar da, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi tutar da, cuma günü eğer bir sadaka verecek olursa Allah bütün günahlarını affeder buyuruyor. Böyle müjdeleri var bu ayın mübarek. Mübarek aylar geldiği vakit, hilali gördükleri vakit böyle dua ederler. Allahümme barik lana fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan. Bu ne demektir? Aya bakıp da öyle diyorlar. Ya Rabbi, <clears throat> Recep-i Şerifimizden Şaban-ı Şerifimizi mübarek kıl, hakkımızda selametle bizi Ramazan'a da yetiştir. Ve bu dua sünnettir, okumalı. <clears throat> Cenab-ı Celle her bir sınıfta güzideler halk etmiştir. Hangi cins, sınıf, nevi olursa bunların büyükleri, güzideleri vardır. İnsanlardan kimi istifa etti Cenab-ı Peygamber? Resul-i Ezam peygamberleri en büyükleri de Cenab-ı Peygamber bunları buyurur. Melaikelerin içinden Cenab-ı Hak en güzide büyük kimi halk etti? Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail, bir de Hamele-i Arş, melaike mukarrebin, bunları en büyük tuttu. Sonra yeryüzünde en kıymetli arazi neresidir? Evet. Camilerin olduğu yer. Ahiret geldiği vakit camilerin yerine Allah aktaracak, cennete götürecek. Kalanı cehennemin içinde kalacak. Ayların içinde en kıymetli şeyler Ramazan-ı Şerif'te işte bu eşhur-ü hurumdur. Günlerin içinde en güzide kıymetli gün Cuma günüdür. Gecelerin içinde en kıymetlisi Kadir Gecesi'dir. Cenab-ı Hakk'ın tazim ettiğini siz de tazim edin. Allah bir şeye büyüklük verdi mi size onu büyük tutun buyurur. Evet. Sonra mübarek <clears throat> istiğfar ayıdır. Cenab-ı Peygamber buyurur, Recep-i Şerif'te bir insan estağfurullah'ı çok okuyacak olursa Cenab-ı Hakk'ın en büyük rızasını kazanır buyurur. Elden geldiği kadar istiğfarı çok yapacağız.
Sonra gene buyuruyor ki Recep-i Şerif'te bir insan 7 defa Estağfurullahal azim ellezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh tevbete abdin zâtinden mübarek öyle buyurdu. Evet. Ey ümmetim buyurur. Bak istiğfar mukabilinde Cenab-ı Celle Ala sizin günahlarınızı affedeceğini haber veriyor. Estağfurullah'ı öyle. Hakikaten pişman olarak okudunuz mu affedeceğini söz veriyor diyor Cenab-ı Celle Ala. Evet. Güzel bir niyetle tövbe istiğfar edeni Allah affediyor. Bir insan eğer la ilahe illallah çok okuyacak olursa terazisi ahirette ağır gelir. Yani buna karşı hiçbir şey duramıyor. Ne kadar günah olsa bakırsın kelime-i şehadet alt ediyor. Evet. Ama insan çekerken medlere dikkat etmeli. La ilahe illallah böyle diyeceksin. Ne kadar günah affettirir bu?
4000.
4000 büyük günahı bir tanesi affettirir. Anlamalı kelime-i şehadetin büyükleri. Evet. <clears throat> Ve le zikrullahi ekber. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Benim zikrimden büyük ibadet yok hazinemde diyor. Bir adamı sevdiğimi onu söylettiririm buyuruyor. Evet. Sonra buyuruyor. Bir insan eğer bana salavat-ı şerife getirirse, hele çok getirirse bak, şefaat edeceğimi vaat ederim buyuruyor. En meşhur salavat-ı şerifeden birisi Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve enzilhul münzelel mukarrebe indek. <clears throat> Birisi Cenab-ı Peygamber'den şefaat istedi. Sonra buyurdu ki böyle tembel tembel oturup da şefaat isteyeceğiniz dedi. Biraz oruç tutsanız da bakın Recep-i Şerif geliyor dedi. Nasıl tutalım ya Resulallah? Recep'ten 5 gün, Şaban'dan 10 gün, Ramazan-ı Şerif'den sonra ortasına geldiğiniz vakit Allah üzerinizde hiçbir günah bırakmaz buyuruyor. Yani bu üç ayların oruçları eğer insan edebini tutursa bak Ramazan-ı Şerif'in daha ortası gelir gelmez Allah insanın bütün günahlarını affediyor. <clears throat> İblis kafir yeryüzüne indiği vakit dedi ki ya Rabbi dedi, beni kovdun yeryüzüne indirdin dedi. Mel'un yaptın kovdun dedi. Ben nerede yatayım oturayım dedi. Cenab-ı Hak buyurdu ki senin yerin hamamdır. Gece geldi mi şeytanlar hamamlara toplanırlar. Onun için gece hamama gitmeyi makbul tutmazlar. Evet. Sonra ya Rabbi, evet, bana yer göster. Nerede oturayım kalkayım dedi. Senin yerin çarşı olsun buyurdu. Şimdi sabah namazı olduğu vakit alayla giderler, beklerler. En evvel çarşıya giren adamın dururlar. Akşama kadar ondan sonra şeytanlar Çarşıda bulunurlar. Onun için çarşıda günah çok yapılır.
Çarşıya efendim erken gitmek iyi, geç mi gitmek iyi çarşıya?
Geç gitmek.
Geç gitmek tez çıkmak değil mi?
Evet. İşini yap. Sonra akşamdan sonra, akşamdan yatsı arası şeytanlar mahalle arasında oynarlar. Vakit geçirirler. Bak o vakit sokağa çıkan çocukların ahlakını bozarlar. Belki de öldürürler. Evet. Senin yerin çarşı ve kahveler buyurdu Cenab-ı Hak. Ya Rabbi bana yiyecek göster. Ne yiyeyim dedi Ya Rabbi. Üzerine besmele çekilmeyen yemekleri yersin buyurdu. Bir sofrada bundan sonra besmele çeken olmadı mı yağma ederler. Hele bu lokantada yiyenlerin hiç karınları doymaz. Evet. Ya Rabbi bana içecek de şey öğret buyurdu. Nerede müskirat varsa sarhoşluk verecek şey senin suyun olsun buyurdu. Evet. Ya Rabbi benim için bir sefir göster. Neyle çağırayım kullarımı yanıma, dostlarımı? Dedi çalgılar, ne kadar çalgı varsa senin haberdarındır buyurdu. Onlarla çağırırsın buyurdu. Ya Rabbi okuyacak bir şey göster bana. Ne gibi kitaplar okuyayım dedi. Nerede şiirler varsa, beytler varsa onlar da senin ilmin buyurdu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi bana yazı göster. Nasıl yazı yazayım buyurdu. Senin yazın veşimdir buyurdu. Veşim nedir bakayım?
Kullarına damga basıyorlar ya.
Ha. Kadınların yani sürmeyle, iğneyle yazı yazarlar ya. Bakarsın iğneyi batırır batırır sonra orayı sürme sürer, bakarsın adı yazılır, bilmem ne yazılır. Böyle canlarını yakırlar. Bu şeytanın yazısıdır. Lanet var bunu yapanlara. Sakın müsaade vermeyin böyle şeye. <clears throat> Şimdi bana havadis göster. Ne konuşayım dedi. Yalancılık dedi. Nerede yalancılık varsa senin havadisin. Onun için yalancılık, yalancı insanın şeytanın ağzından konuşur diller. Evet. Ya Rabbi bana ilçi halk et dedi. İlçim kimdir dedi. Müneccimler, büyücüler, muska yazanlar. Anladık mı? Bazılarını görüyorsun, muska yazıyor ama muska, cinciler. Cinciler şeytanların ilçileridir. Bazı semadan da haber verirler bakarsın. Anladık mı? Öyle müneccimlerin yanına, büyücülerin yanına gitmeyin. Bak onlar şeytanların ilçileridir. Sonra ya Rabbi bana tuzak ver. <clears throat> Neyle avdutlayayım buyurdu. Kadınlarla sen, kadınlar senin tuzağın buyurdu. Anladık mı? Cenab-ı Peygamber buyuruyor, benden sonra erkeklerin başına kadınlardan daha muzir bir şey halk etmedim. Yabancı bir kadından bir iki konuştu, bu derhal avlar seni. Ahli yıkar. <clears throat> Gene Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. <clears throat> İnsanların en hayırlısı güzel huylu olandır. Cenab-ı Hakk'ın en sevgili kulları bunlardır buyuruyor. Anladık mı? Güzel ahlaklı insanlardan Cenab-ı Hakk'la sevgili kimse yoktur buyuruyor. En büyük hac, hatta buyurur ki aileyi güzel kullanmak. Bir insan evine girerken selam verir, çıkarken selam verir, ailesinden güzel geçinir, kavga yapmazsa en büyük hacı bunlardır buyurur. Her gece bir hac sevabı verir, sabahleyin çıkarken de bir gazi sevabı verir. Peki güzel huy neyle olur? 10 şeyle. 10 şeyi elde edersen Allah azimüşşan seni bu deftere yazar. Bazı insan bakarsın ki babasına verir, evladına vermez. Bazı evladına verir, babasına vermez. Bazı yanaşmaya verir de efendiye vermez. Böyle bir güzel nimettir bu. Birincisi nedir? <clears throat> Yalan söylememek. Ağzını daimen doğru yalaştıracaksın. İkincisi de insanlarla güzel geçirmek. Arkadaşlarına katiyen hıyanet yapmazsın. Kimseye hıyanetlik yapmazsın. Evet. Üçüncüsü sadaka. Cömert olacaksın, fukaraları gözetleyeceksin. Ama bak halim yok. 5 para ver. Allah onu da kabul ediyor. 5 kuruş ver. Tek fukarayı boş çıkarma. Alıştır kendini buyuruyor. Evet. <clears throat> Dördüncüsü iyiliği anlamak. Birisi iyilik yaptı mı unutmayacaksın onu. Bak Cenab-ı Hak ne buyuruyor? İnsanlara şükretmeyen bana de şükretmez buyuruyor. Allah'a en ziyade kim şükreder? İnsana şükredendir. İyiliği anladın mı? Halini, iyiliğini anladın mı? Cenab-ı Hakk'ın da iyiliğini anlarsın o vakit. Namkörlük, hainlik yapmamalı. Evet. Beşincisi, emanete riayet etmek. Anladık mı? Birisi mal bıraktı mı, borç verdi mi, hıyanetlik yapmayacaksın. Elden geldiği kadar bir saat evvel yerine vermeye gayret edeceksin. Altıncısı, sıla-i rahim. Akrabalara hürmet etmek, elden geldiği kadar. Bak bu hafta geçen dersimiz de buydu. Akrabalarına hürmet eden, riayet eden ama fanali razı olmayacaksın. Neydi bunun mükafatı bu adamın? Söyleyin. Allah ömrüne bereket veriyor. Kesesine bereket veriyor. Fukaralık yüzü göstermiyor. Yedincisi, komşuya karşı hor göstermek kendini. Komşuya kadar daima aşağıdan davranacaksın. Anladık mı? O gelmeden gideceksin, o iyilik yapmadan iyilik yaparsın, o işini görmeden sen işini göreceksin. Komşuya ne kadar aşağıdan davranırsan Cenab-ı Hak seni daha o kadar ziyade sever. Evet.
Sekizincisi, arkadaşına karşı aşağıdan davranmak. <clears throat> Konuştuğu adamların içinde bakırsın, hepsinden ziyade hürmetkar olur. Onun için Cenab-ı Peygamber buyurur, arkadaşların en hayırlısı arkadaşlarına hürmet edenlerdir. Hele paraca fedakarlık yapmak. Anladık mı? Âli Cenab olan insan arkadaşlarına karşı daima bakarsın ki parasını kıyar yapar. Sonra dokuzuncusu, misafire hürmet etmek. Misafir geldiği vakit gayet hoş tutacaksın, şey edeceksin. Evet. Allah için ziyaret ederse. Evet. Şunu okuyalım be. Allah sıkılmak, gayet namuslu olup haya etmek, serbest olmamaktır. Evet. İşte bu. Onun ahlak bir adamda oldu mu Allah'ın bundan daha büyük adam kimse yok olamaz. Anladık mı? Bak, çok namaz kılanlara vermiyor, oruç tutanlara Cenab-ı Hak illa ahlak tarafına ehemmiyet verir. Allah cümlemize ihsan etsin. Cenab-ı Peygamber'in ahlakı bunlar işte. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla ve ente tec'alul hazere sahlen izâ şi't. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi Rabbil arşil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Neselüke mucibat rahmetik ve azaime mağfiretik vel ismete min kulli zenb vel ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ism. La ted'a lena zenben illa gaferteh ve la hemmen illa ferrecteh ve la kerben illa neffesteh ve la haceten hiye leke rıdan illa kadayteha ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ehli beytihi ve emvâtina ve ashabihi'l kiram. El Fatiha ma'as salavat. Allahümme salli.